İstemiyoruz biz mülteci falan. İstemiyoruz. Hiçbirimiz istemiyoruz. Yani 7'den 70'e. Benim 2 tane kız çocuğum var. İstemiyorum ya. Niye bekar bunlar? Niye bekarlar geliyor bizim ülkemize? Neden? Ödüyor, ne bir şey yapıyor. Benim ülkemde 3 milyon, 4 milyon Afgan, Pakistan, yok işte Suriyeli. Ya niye benim ülkemde bu insanlar arkadaş? Niçin benim ülkemde? Neden benim ülkemdeler? Bak askerimiz şehit oluyor bizim. Gidip savunsa ya ülkesini. Biz niye savunuyoruz onların ülkesini? Bize ne? Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir akli melikelerini falan kaybetme durumudur? Herkes de susuyor. Muhalefet de kendine göre muhalefet yapıyor göya. Ne kardeşi ya? Ülke mülteciden geçinmiyor. Çoluğumuz çocuğumuz sokağa çıkamıyor ya. 12 yaşındaki kızı kaçırdılar iki gün önce. Bir de utanmadan bunları programlarını yapıp televizyonlarda. Ayrıca benim ülkemin insanı benim kardeşim. Benim ülkemin haricindeki hiç kimse benim kardeşim falan değil. Niye kardeş oluyorum ki ben onlarla? Hayırdır, aynı kandan mı geliyoruz? Kardeşim mardeşim değil benim yani.